Kapağımız var. Şimdi bu şekilde.
Ya şu kapakta da çok güzel, şu bilgiyi yeri gelmişken. 1, 2, 3.
O şekil.
Bak çok güzel bir bilgi bu.
Tamam. <laughs> Ben de onu bilmiyorum.
Ben evde bunu artık her şeye yapıyorum.
Evet.
1, 2, 3.
Bir. Harika.
2 ileri, 1 geri.
Peynirimiz bu şekilde. Şöyle. Böyle dolaba koyduğumuz zaman içindeki sıvı ve hani oksijen var, gıda da var. Bakteriler bunu bozacak peynirimizi. Hani belirli bir zaman içinde, hemen olmasa da. Ama bunu ters koyduğumuz zaman, dolaba böyle koyduğumuz zaman, şimdi ters koyuyoruz.
Dur bir dakika, bir dakika.
İçinde peçete var ya da tülbentimiz var.
Böyle.
Ters koyuyoruz.
Oy oynatma. Bir dakika.
Tamam.
Evet.
Şimdi burada peynirdeki bulunan nem, ıslaklık diyeyim, süzülerek bezimiz ıslıyor. Süzülme devam ediyor. Burada kuruma devam ediyor ve lezzet artışı devam ediyor.
Ay orada mısınız? Bunları duyuyor musunuz? Çok güzel şeyler var. Gerçekten beni heyecanlandırıyor. Selda ne diyorsun? Seyircilerimiz ne diyorlar arkadaşlar?
Yani bu eğer parçalayabildiğimiz bir peynirse başka peynirler için de kullanabiliriz. Bu saklama yöntemi hepsine uygulanabilir. 6 ayda durur, yani bir senede durur.
Vay.
Ama ne yapacağız? Başlarda şimdi peynirimiz nemli, nem oranı yüksek şu an.
Tamam.
İçindeki bezi ara ara şey yapacağız, değiştireceğiz.
Tamam.
3 güne bir, 5 güne bir. Yoğurt kesemiz hazır.
Tamam.
Kullanırken de kaşıkla yüzeyden alıyoruz içinden. Hani peyniri yatay olarak alıyoruz.
Tamam, tahta kaşık, metal kaşık falan gibi bir şeyimiz var mı?
Yok, hayır, hayır.
Yok.
Hiç yok.
Tamam. Hadi gel başkasına geçelim.
Bu şekilde bu hazır. Evet.
Neye geçiyoruz şimdi?
Yoğurt kesemi.
Onu alayım ben arkaya.
Türk peynirimizi yapabiliriz. Çökeleğimiz yine hazır.
Sürk peyniri, Hatay çökeleği.
Evet.
Bak, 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 bak. Hah, şimdi buna geçiyoruz. Aynı yoğurdumuzdan 2 kilodan hem onu hem onu yapabilir miyim?
Evet. Aslında şimdi 5 kilo yoğurda çarpı 2 olarak burada uyguladığımızı ben çabuk pişsin diye 2,5 kilo getirdim yoğurdu.
Tamam. Tamam.
Kaynadı yoğurdumuz. Limonumuzu da ekleyelim buraya.
Heh, dur, acele etme ne olur, kamera görsün.
Tamam, tamam, tamam.
Şimdi yoğurdumuz kaynadı. Bakın fokurduyor şu anda.
Şöyle aslında yeşil suyunu görüyoruz.
Görüyoruz.
Ama hani 2 günlük yoğurt bu. Hani çok böyle ekşi yoğurttan yapmıyoruz. Taze yoğurttan çalışalım.
Tamam, tamam.
Bir limon suyunu koyalım.
Bir limon suyu.
Evet, bir limon suyu. Ama tam olarak hani peynirimizi randımanını almış oluyoruz.
İçine biraz da kaya tuzu koyduk.
Evet, yoğurt ve limon suyu. 5 dakika pişmesi yeterli. Şu an kaynıyor. Sonra kapatacağız.
Tamam.
Ve soğumaya alacağız.
Süpermiş.
Burası tamam aslında şu an.
Tamam. Yani prensip hem demin yaptığımız peynirde hem Hatay çökeleğinde aynı.
Evet. Evet. Aynı çökeleği kullanıyoruz.
Evet.
Ama tamamen çökeleğinden lezzet. Hani Hatay sürk peyniri de çok güzel oluyor.
Şimdi aynı şekilde işlemler aynı.
Aynı şekilde mi süzdürüyoruz onu? Tamam.
Yani
Şimdi içine koyduklarımız farklı.
evet, burada farklı şey yapacağız.
Bakın.
500 gram peynirimiz var.
Süzdürdük. Hani demin yaptık ya.
Evet, aynı çökeleğimiz.
Aynı şekilde süzdürüyoruz.
Çok aromatik, lezzetli bir peynir, yağlı bir peynir. Yani sütümüz öyle olduğu için ya da biz yağını almadığımız için.
Tamam.
Yine üfeliyoruz, parçalayıp şöyle.
Ay çok güzel. Şimdi bunun içine konulan şeyler farklı.
Şimdi evet, o şimdi 2 çorba kaşığı biber salçamız var. Bunu en son ekleyeyim. 1 çorba kaşığı çörek otumuz var.
Tamam, koyuyoruz.
Evet.
Aa, bu da çok güzel.
Evet.
Böyle kahvaltılarda.
Tamamen gurme bir lezzet oluyor.
Evet.
Bir çorba kaşığı kekiğimiz var.
Kekik koydum.
Evet.
Mis gibi koktu. Çok yakıştı.
2 çay kaşığı kimyonumuz var.
Kimyon.
Tamamen şöyle. 1 çay kaşığı karabiber.
Ha, Erkan verdik değil mi onları orada? Ay çok güzel. Bunun fotoğrafını çekin.
Evet, listeleri var. Kişnişimiz var, 1 çay kaşığı.
Kişniş.
Bu da yeni bahar. 1 çay kaşığı yine.
Bakayım şu kişnişin kokusu oraya yakıştı mı?
Heh, buyurun, karıştı belki. <laughs> Yeni bahar da çok güzel yakışıyor.
Yeni bahar koydun.
Evet, yeni bahar.
Zaten o yörelerde çok kullanılıyor yeni bahar.
Ve biber salçası. Evet, yaygın olarak. Bunu da şöyle almak istiyorum. Yoğuracağız zaten. Teşekkür ederim. Tamamen yoğuruyoruz. Bu
Ne koydun burada? Acı mı, tatlı mı?
şu an tatlı ama istersek tabii ki acı pul biber de ekleyebiliriz. Acı salça da kullanabiliriz. Tatlı. Sarımsak da çok yakışıyor. Ben şu an koymadım. Sarımsak da ilave edilebilir 1-2 diş.
Evet, Öznur Apaydın, Arıkan Süt Teknikeri bize çok güzel bilgiler veriyor.
İsteğe kalmış.
Aa, bu olay.
Şu şekilde iyice yoğuracağız. Şu çökelekler ezilene kadar.
Ay bunu kızarmış ekmeğe sür ye.
Evet.
Yanına al. Ha şimdi ben mesela yanımda taşıyorum her şeyimi. Ekmek yiyebildiğim ekmeği, karabuğday ekmeği kullanıyorum. Mesela onun üstüne bunu sür, koy yanına bir kutuya. Her şeyi var içinde.
Evet, gerçekten besleyici de aynı zamanda.
Çok güzel, çok güzel. Tamam, gördük onu.
Tamam, iyice yoğurun.
Zeytinyağı koyacak mısın bunu?
Şimdi bunu yine kavanoza basacağım.
Evet.
Saklama yöntemini de gösterelim.
Nerede kavanozumuz?
Kaşık burada Derya Hanım.
Var mı? Şurada. Heh.
Kaşık alacağım şöyle.
Tamam. Var mı kaşık, getireyim mi?
Var, var.
Hemencecik koyalım.
Şöyle eldiven takmak istiyorum. Yine basacağız.
Basa basa mı gidiyoruz?
Aynen basacağız. Evet.
Tamam.
El giriyor mu şunun içine? El girse de böyle hani böyle böyle bassak.
Biraz şey, evet iyi olur ama biraz zor olabilir belki şimdi.
Evet, ağzı küçük, ağzı dar. Çok iyi basmak lazım. Belki dediğin gibi havan şeysi, özellikle demir havanla bunu böyle iyice iyice sıkıştırmak lazım.
Evet. Hava almaması lazım. Evet. Şöyle dolduralım.
Doldur basalım, onu anladılar. Diğerlerini de yapmak için.
Tamam. Tamam, şöyle o zaman yarım da olsa gösterelim. Dolu olsun kavanozumuz.
Tamam, koyalım onu.
Burada
Sonra döneceğiz değil mi Erkan buraya? Evet. Tamam.
da havayla temasını zeytinyağıyla sağlıyoruz.
Bunu iyice doldurduktan sonra
Doldurduk. Evet. Doldurduktan sonra şöyle zeytinyağı koyuyoruz yüzeyinden.
bez koymuyoruz, zeytinyağı koyuyoruz.
Evet, şöyle şey yapalım. Kapatıyoruz yine.
Yine ters çeviriyor muyuz?
Çevirmiyoruz. Bunu da çevirmiyoruz.
Bunu çevirmiyoruz.
Rahat 2-3 ay bu da dayanıyor.
Bir dakika, şu peynire de bir bakmak istiyorum.
Lütfen.
Buna ceviz de olmaz mı?
Olur.
Ha?
Olur. Güzel olur. Yani isteğimize kalmış. Hani orijinali ya da orijinale yakın şekli bu şekilde.
Bu çocukların da çok hoşuna gider. Yani acı çocuklar yemiyorlar genelde ama yiyen varsa acı da koyabilirsiniz. Bunun içine ceviz küçük küçük bence yapın.
Evet, yakışır.
Küçük kanepeler hazırlayabilirsiniz misafirlerinize bununla.
Evet.
Naz, bir soru var mı? Seyircilerimiz ne diyorlar? Sen bakabildin mi? Rüya, Aytül ne var?
Tülden yapıyorlarmış süzme şeyini. Çok güzel torbasını.
Tül, işte tülden, bu da tül.
Normal tüllerden yapıyoruz. Parça tüllerden diyorlar.
Parça tüllerden yapıyormuş. Bakın seyircilerimiz iyi takip edenler bu konuları biliyorlar.
Aynı şey. Evet. Aynı şey.
Mesela ben bilmiyordum. Yurdanur, sana sormak istiyorum. Sen bunu tülden yapmış mıydın, tülbent mi kullanıyordun?
Tülbent yapmıştım.
Yapma diyor.
Tamam.
Tülle mi yapıyor annen? Naz'ın annesi tülle yapıyormuş. Yurdanur benim gibi tülbentle yapanlardan. Tülbentle mi yapıyor? Yapmayın diyor.
Tamam. Bundan sonra?
Biz bunu dikelim tülden.
Tamam.
Kaç santim? Senden kopya çekelim mi bunu?
Evet.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam, santimleyeceğiz.
Kolaylaştırıcı, evet.
Burada dikelim.
Bende.
Var mı kumaşı?
Hı hı.
Bizim atölyede de vardır çok tül.
Vardır mutlaka.
Evet. Çok güzel bir şey olmuş. Yani bir misafirinize hemen bir yakın arkadaşınız geldi. Küçük küçük ekmekleri güzelce kızartın. İsterseniz tereyağı, zeytinyağı koyun. Böyle ekmeklerin üstüne kanepeler yapın. Ha, içine dereotu ya da maydanoz koyabilir miyiz?
Tabii ki. Yani aslında özgürüz yani. Nasıl seviyorsak. Yeşillik de olur. Yeşil, hani bitkiler de olur.
Yeşil şey burada bozulur mu, rengi döner mi?
Baharatlar da olur.
Yoksa yerken taze taze mi koymakta fayda?
Çok aslında dışarıdan eklemek daha şey. Çünkü koyduklarımız hepsi hani kuru.
Kuru.
Tabağımıza aldığımız zaman orada da çeşnilendirebiliriz.
Çok mantıklı. Yani tabağımızı aldık, diyelim ki çıkarttık kavanozdan. Buraya maydanozu ve dereotunu koyup karıştırıp servise geçersiniz.
Evet. Evet, tabakta daha makul.
Şimdi ne yapıyoruz? Neden bahsedeceğiz?
Şimdi